İlk bypass dünyada ne zaman yapıldı ya da nasıl buna cesaret edildi?
Rene Favaloro isimli Arjantinli bir cerrah. Aslında ilk kalbe bypass'ı yapan kişi.
Her hastaya her teknik uymuyor. Mutlaka hasta başına dikkat etmek ve seçmek gerekiyor herhalde hocam.
Zaten Doğsan Dikiş Okulu'nun da temel mottolarından birisi de aslında bildiğim kadarıyla bu. Doğru hastaya, doğru endikasyonla, doğru zamanda, doğru tedavi, doğru şekilde verebilmek.
Yani kalp damar cerrahisinin vazgeçilmez bir ipliği var mı?
Anastomoz dediğimiz zaman propilen.
Doğsan olarak da bizim en çok önem verdiğimiz şey iğne ve iplik uyumu hocam. Özellikle iğne çapıyla iplik çapını birebir yapmak fiziksel olarak mümkün değil ama en yakın harmonide üretmek bizim en büyük hedeflerimizden. Robotik cerrahi açık cerrahinin önüne geçer mi?
Robot da olsa o robotu kullanacak gene açık cerrahide çok iyi bilen bir cerrah olacak.